Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bugün çok kısa bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar misafir geldi. Maalesef ki bugün uzun video çekemedim. Her neyse, bugün kendi A I avatarımızı yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak A I Retouch uygulamasını kullanıyoruz. Buradan siz ilk açtığınızda böyledir. Bunu kaydırıyorsunuz ve A I avatarınızı seçiyorsunuz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Mesela ben hangisini seçeyim? Ben Pixel Art seçeceğim. Buradan fotoğrafımızı seçiyoruz arkadaşlar. Evet, fotoğrafımızı seçtik. Buradan oluştur diyoruz. Tabi siz burada boyutunu ayarlayabilirsiniz. Oluştur diyelim. Evet, yaptı arkadaşlar. Bize dört farklı avatar seçeneği sundu. Bence en iyisi bu. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde kendi A I avatarınızı oluşturabilirsiniz. Sağ üstten kaydet dediğinizde galerinize kaydediliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.